Bu kadar günah işledim, 100 kişinin katiliyim. Benim kurtuluşum var mı? Hangi halde var? Allah'a ulaşmayı dileme halinde var. Bir insan ne kadar günah işleyebilir? En büyük günah kainat kadar günah. Ama Allah Teala'nın rahmeti kainatı kuşatmış mıdır? Evet. Hiçbir noktada Allah'tan, rahmetinden ümit kesmeyeceğiz. Ümitsiz olmayın. Ne var ümitsiz olmanın karşısında? Dua var. Dua ederseniz, Ya Rabbim ben de sana ruhumu Allah'a ulaştırmayı diliyorum derseniz, Allah'ın rahmeti mutlaka sizi de kuşatır mı? Evet, kesinlikle.